Evet futbol severler, araştırdık, izledik ve anket yaptık. En iyi on biri belirledik. yüzde yirmi beş dünya çapındaki isim değerine, yüzde yirmi beş Türkiye'de oynadığı en iyi zamanına ne kadar yakın olduğuna, yüzde yirmi beş sahadaki başarılarına ve yüzde yirmi beş oynadığı kulüpte yarattığı manevi etki ikonluk derecesine göre belirlendi. Karşınızda en iyi ilk on bir. Taktiğimiz dört üç üç ileri. Kale için yaptığımız ankette iki aday vardı. Taffarel ve Schumacher. Taffarel oy çoğunluğuyla en iyi kalecimiz oldu. Taffarel öyle bir kaleciydi ki bir futbol takımında başarının mimarı olarak orta saha oyuncuları ve forvetler gösterilirken Taffarel bu yazgıyı değiştirmiş ve Brezilya milli takım tarihinin efsanevi kalecisi olarak yer edinmişti. Sağ beke gelecek olursak sağ bek denilince aklımıza ülkede ilk o gelir diyebiliriz. Sağ bekte yer verdiğimiz isim Gökhan Gönül. Hırsıyla, sadakatiyle ve tekniğiyle hem Beşiktaş hem de Fenerbahçeli taraftarların gönlünde yer edindi ve sağ bekteki yerini aldı. Zamanında okul kitaplarındaki sayfa boşluklarına en iyi on bir yazılırdı. İşte o on birde yer sol beke geldi mi tartışılmaz Roberto Carlos yazılırdı. İşte o efsane kısa bir süre de olsa Fenerbahçe forması giydi ve Türk futbol tarihinin en iyi on birinde yerini aldı. Defansa gelecek olursak sol tarafta topu oyuna sokan stoper tabirini hayatımıza sokan Popescu'yu koyduk. Barcelona görmüş bir dört numara. Ligde üst üste dört defa şampiyon olmuş ve üzerine Galatasaray'la UEFA Kupası'nı Türkiye'ye getirmişti. Defansın sağ tarafı için yaptığımız anketlerde Bülent Korkmaz, Pepe, Lugano ve Uche gibi yıldızların arasında en çok oyu alarak sağ tarafa koyduğumuz isim Luciano. Luciano sert ve ayağını iyi kullanan bir stoperdi. Fenerbahçe'de attığı kritik gollerle Fenerbahçe'ye çok maç kazandırdı. Ve sıra en zorlandığımız pozisyonda, orta saha üçlüsü. Orta sahanın defansif tarafında çok zorluk çektik. Yaptığımız anketlerde Guti, Atiba, Melo gibi yıldızların arasından öne çıkan isim milli takımımızda da forma giymiş Mehmet Aurelio oldu. Veya Marco Aurelio. Kim bilir, belki önceden ileri oyuncu olduğu için gelen rakiplerinin hamlelerini bu yüzden çok iyi seziyordu ve hamlesini ona göre yapıyordu. Orta sahanın ileri ikilisine geldik. Bence herkesin aklına gelen iki isim bellidir. Orta sahanın sağında tabii ki Hagi'ye yer verdik. doksanlarda dünyanın en iyi futbolcusu tartışması iki isim arasında geçiyordu. Adaylardan biri Hagi'ydi. doksan dört Dünya Kupası'nda topa vuruşlarındaki büyüyü gördükten sadece iki yıl sonra henüz otuz bir yaşında Galatasaray'a imza attı. Barcelona ve Real Madrid görmüş bir on numaraydı. Onu unutmak imkansız. Hele ki topa vurma konusunda eşi benzeri bir daha gelmeyecek.
Orta sahanın ilerisindeki bir diğer isim ise Fenerbahçe efsanesi. Hagi ile en iyi ikiyi paylaşan efsanevi kaptan Alex. iki bin dört iki bin on iki yıllarının arasında formasını giydiği Fenerbahçe ile şahane bir performans gösterdi. Sadece Fenerbahçelilerin değil, herkesin saygı duyduğu bir sporcu olarak akıllarda yer edindi. İstatistik olarak ülkenin gördüğü en istikrarlı ve en tabela bozan yabancı futbolcusuydu. Topu sol ayağına aldığında ve çerçevede radarına girdiğinde gol olmaması imkansızdı. Çok büyük kulüplerin istemesine rağmen Fenerbahçe'de kalarak Sarı lacivertlilerin efsanesi oldu. İleri üçlüye geldiğimiz zaman ileri üçlünün sağında Ordinarius, ver leftere, yaz deftere. Lefter Fenerbahçe tarihinin en iyi iki futbolcusundan biriydi. Topu ayağına aldı mı ya gol ya da asistti. elli bir elli iki yıllarında Fiorentina'ya gitse de Fenerbahçe'sinden uzak kalamadı ve geri döndü. İleri üçlümüzün solunda ise bir başka Fenerbahçe efsanesi Senior Can Bartu'ya yer verdik. Canbartu Fenerbahçeliler için çift yönlü bir sporcuydu. Sabah yeşil sahada golünü atar, akşam parkede potaya sayıları bir bir atardı. Fenerbahçe'ye ve milli takıma verdiği katkıyla bu on birde yerini aldı. Ve geldik forvete. Acayip yıldızlar gelip geçti. Ama bu bölgeye hiç düşünmeden bir Galatasaray efsanesini, Taçsız Kral Metin Oktay'a yer verdik. Türk futbol tarihine adını altın harflerle yazdıran Taçsız Kral, Galatasaray'da heykeli dikilen tek futbolcudur. Galatasaray taraftarı ve futbol severler onu asla unutmadı. Evet, kurduğumuz en iyi ilk on bir bu şekildeydi. Yer veremediğimiz yüzlerce sporcu oldu. Ama elimden geldiğince danışarak, izleyerek ve anketlerle hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarla belirtiniz. Lefter, Canbartu ve Metin Oktay'ı saygıyla anıyoruz.